Bir kalecinin rehine takasında aracı olduğu için hapse girdiğini ve çıktıktan sonra tarihin en efsane kurtarışını yaptığını duymuş muydun? O kalecinin adı René Higuita. Kolombiya'nın en çılgın kalecisi. Sahada gösteri yapmayı severdi, driplinge kalkar, frikik kullanır, gol atardı. Ama bin dokuz yüz doksan üçte Kolombiya'da işler değişti. Ünlü uyuşturucu baronu Pablo Escobar'ın dönemi. Bir mafya grubunun çocuğu kaçırıldı. Higuita, o çocuğun ailesiyle Escobar'ın adamları arasında barış elçisi olmak istedi. Rehineyi kurtardı ama devletten izin almadığı için suça karışmakla suçlandı. yedi ay hapse girdi. O hücrede futbolu da özgürlüğü de kaybettiğini zannetti ama vazgeçmedi. Serbest kaldıktan sonra sahaya döndü ve bin dokuz yüz doksan beşte İngiltere karşısında futbol tarihinin en unutulmaz hareketini yaptı. Akrep kurtarışı. Kale çizgisine sırtını döndü, havada iki ayağıyla topu tokatladı. O kurtarış sadece bir şov değildi. Hapisten yeni çıkan bir adamın yeniden özgürlüğe sıçrayışıydı.